Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Gitarist T V ile ne oynuyoruz? Ratty and Catty, yani Tom ve Jerry.
<laughs> Abi neremiz Jerry'e benziyor? Jerry biraz daha yakışıklı. Bu biraz pörtlek gözlü fareler olsun bunun adı.
Kaan bak, şu ikisi benim çocuğum. Şunların ikisi.
Ha?
Şu şu kız çocuğuyla şu
Ha.
ne üdüğü belirsiz. <laughs>
Lan ne diyorsun sen benim çocuğuma?
Ne üdüğü belirsiz fare senin çocuğun.
Muah.
Gel abi şunları bir besleyelim de karınları doysun ya.
<laughs> Tamam abi. Baksana çocuklara televizyon açtım ben.
Aa bakayım ne izliyorlar? Ya kapatın oğlum, böyle şeyler izlemeyin. Han kanal yok mu? Abi benim mi peşimde, senin mi peşinde?
Benim. Benim.
Kaan abi çabuk yavrularımızı doyurmamız lazım abi.
Olsan ben oyalayayım, sen şey yap abi.
Mantıklı. Ulan.
Sağla kedi yumuşuk kedi. Allah kafamı yumurta attı.
Yumuşuk kedi mi? Gelme kedi gelme, ben fareyim.
<laughs> Olsan bence o biliyor senin ne olduğunu.
Kaç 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 kaç. Aha ilk ilk yemeğimizi soktum abi. Aha ke- kediye tren çarptı lan. Aha. Wingardium Leviosa. Lan bu nasıl gidiyor? <laughs> Kaan abi.
Olsan anam uçarak geliyor adam.
Lan Kaan abi bu nasıl gidiyor?
Zor mu kullanması Olsan?
Vallahi zor abi. Bir, bir anlamadım ki. Kendi kendine uçup duruyor yani.
Abi çok zor kaçıyorum.
Lan uç.
Şu yukarıdaki kanaryaya biniliyor biliyorsun değil mi?
Doğrudur valla. Lan bırak bırak. Heh, bırak. Lan bıraksana. Aa eline şey alıyor lan, yemek alıyor. Oha çok iyiymiş.
Kim?
Süpürgeyle eline yemek alıyor bizim karakter.
Geri getirebiliyor musun uçarak? Uçarak?
Galiba uçarak bırakabiliyoruz. Dur deneyeceğim şimdi. Hah, aldım bak, elimde şey var, peynir var. Görüyor musun beni? <laughs> Yukarı.
Ana!
Han Hava Yolları.
Adam uçarak gidiyor.
Teşekkürler. Oha lan yumurta atma lan. Bota bak anasını satayım. Bizden iyi harbi. Hadi hadi. Yalnız ben bunda nasıl deliğe gireceğim onu bilmiyorum. Lan Kaan abi ben bundan yine... Allah! Hah.
Olsan öleceğim. Hayır Olsan öldüm.
Ya nasıl söylüyorsun ya?
Durumum kötü. <laughs> Ne?
Hop. Kandırdım kandırdım. Kedi seni kandırdım. Oğlum karpuz çok ağır lan.
Karpuz mu götürüyorsun çocuklara?
Lan karpuz götürüyorum. Ne götüreceğim eve? Kocaman karpuz. Allah. Oğlum bu...
Oğlum del- delikten geçmez, delikten.
Aha geçti lan. Aa.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi geç. Kaan abi bir tane çocuğu artık şey yapalım ya. Alalım bizde şey olsun, yetişkin olsun ya.
Nasıl oluyor?
Bak.
Aa süpersin.
Evet, ilk çocuğumuzu tamamladık arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci... Allah. Hayır, yumurta atma, yumurta atma.
Oğuzhan iki tane yemek getiriyorum aynı anda bak.
Oğlum trenin üstüne koysan onları.
Aa ne kadar mantıklı ya. Niye yapmıyoruz biz bunu?
Ben bir tane bıraktım, alırsın. Oo! Ulan pusuya yatmış. Pisliğe bak.
Oğuzhan bir şey diyeyim mi? İki tane yemek birden götürdüm.
E Kana ben de iki tane getirdim.
Bir tanesini iterek götürdüm abi, diğerini elimde.
Al abi şunu bak, eve koydum. Lan oğlum şunu alsana, sıkıştım yuvada öleceğim.
Ya. Ne yapıyorsun sen?
A, la, Kaan abi şunu al. Alacağım mı artık, adam geliyor arkamdan.
Neredesin oğlum? Dur geliyorum ben.
Oğlum şu karpuz kapattı yuvayı, görmüyor musun?
Karpuzu <laughs> kapat yuvayı.
Heh.
Oğlum bu kavun lan.
O, hepsini aynısına verelim de doysun, bir tanesi daha büyüsün.
Tamam ver bakayım.
Heh, ver onu. Elindekini.
Bende yok ki bir şey.
Lan var, elinde var.
Bu şey olsa buga girdi. Onu veremiyorum.
Ha <laughs> Allah, yere at eyle.
Atamıyorum da.
Allah Allah. Aha. Bir tane daha yavrumuzu büyüteceğiz. Yavrum, çocuğum dayan, sana getiriyorum bunu. Açlıktan ölüyorsunuz biliyorum. Evladım al. Aha büyüdü lan. Büyüyünce de tipleri bir değişiyor bunların ya.
Oğuzhan trenin üzerine meyve bıraktım bir tane.
Hayır. Ne var?
Oğuzhan bir tane yavrumuz ölecek.
Kaan abi hayır, buna kabullenemiyorum.
Buna kabullenemiyorum. Bence kabullen. Gidip hemen onu doyur.
Tamam onu doyuracağım. Lan havada çarpıştık. <laughs>
Kafaya kafaya girdik. Oğuzhan çabuk ölecek yavru.
Lan tamam, varmak üzereyim, dayan.
Ben değil lan, yavru dayanmıyor.
Yavru dayan. Ha, oha yalnız ne yemek verdiysem. Lan kedi bir, de, bir kez daha benim peşimde olursan var ya, döveceğim artık seni ya. Ana büyüyen çocuk.
Canım azaldı baya.
Ana emekleyerek evden ayrılıyor lan. Vay anasını satayım, emekleyerek evden ayrılıyor.
Ne ya?
Emekliye ayrılıyor abi. <laughs> Yavru ya, emekleyerek evden ayrıldı da.
Nasıl öyle bir şey mi var?
Evet.
Allah Allah.
Aynen, ben de şaşırdım. Allah! Kaan abi gebereceğim. Cidden bu defa gebereceğim. Hayır. Polos. Hah, iyileştim. Neredesin, mutfakta mısın?
Evet.
Kaan abi bak kediye ne yapıyorum. Hop dalga. Lan. Lan lan, lan kedi vuracak beni. <laughs> Kaç kaç.
Oğuzhan sen de arabaya mı bindin? <laughs> Ben de bindim.
Kaan abi vuruyor, Kaan abi. Kaan abi gebereceğim. Aa düştür, düşürdü lan beni yere. Git yavrumuzu besle Kaan abi.
Aa, Han Kanal yaralandı diyor.
Abi abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Duruma bak ya.
Yuvalardan gelirsen aslında beni rahat kurtarabilirsin. Bir tane yuvanın önünde düştüm.
Harbi mi diyorsun?
Aynen, hadi gel kardeşini kurtarma operasyonu yap.
O zaman geliyorum abi.
Ya.
Neredesin lan sen?
Bak ha, oradayım, gel gel. Gel kurtar beni çabuk çabuk. Ay Allah arkadayım lan.
Kedi nerede?
Kediyi görmüyorum, çabuk çık.
Neredesin?
Lan öndeyim. Kaldır lan. Allah. Lan gele gele kaç.
Geliyor.
Ya Polos git ya.
Of ya.
Bir git Tom ve Jerry ya.
Gitti mi Oğuzhan?
Abi başka yer, evet gidiyor şu an. Diğer odada arıyor şu an. Abi diğer odaya gitti. Çık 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 çık.
Oğuzhan tamam, zaten diğer odaya ben çektim onu.
Ha öyle mi?
Dur o gelene kadar şimdi ben yetişeceğim sana, dur.
Hadi hadi fare. Lan.
Hadi dostum hadi kalk.
Lan kalkayım ne olur ha. Aha.
Çabuk yavruyu beslememiz lazım dostum hadi.
Çabuk. Çok yavaşlattım ortamı, farkındayım.
<laughs> Tren geliyor mu tren?
Tren gelir hoş. Kaan abi yavrularım için gerekirse kendimi feda edeceğim. Çabuk ol.
Tamam bro.
Aşağıda bomba patlatıyorlar. <laughs>
Vallahi gerçek hayatta ne oluyor bu arada?
Evet, asker uğurlaması olduğu için şu an aşağıda bomba patlatıyorlar. Kedi hayır.
Oğuzhan dikkat et seni patlatmasınlar.
Abi vallahi her an her şey olabilir. Burada zaten kedi bize ateş ediyor falan. Dışarıda kurşunlar yağıyor.
<laughs> Abi yuvadayım.
Han, ben de yuvadım. Oğlum senin çocuğun harbi doymuyor lan.
O adam iyi sıktı Oğuzhan.
Hangi, hangi adam?
<laughs> Dışarıdaki adam.
Ha? Eğimi çok iyi ya. Hiç cam kırmıyor. <laughs> Allah.
Aynen sağ olsun. Camlarımızı indirmediği için.
Evet, asker uğurlamalarında silah sıkılıyor. Ee, ama aslında yasak. Kuru sıkı olsa bile yasak yani.
Aynen.
Bu bilgiyi de buradan vere.
Lütfen arkadaşlar siz askere giderken
Sıktırmayın aynen. Koş Kaan abi koş. Aha yine kedi beni pusuladı. Oğlum ne pislik bir kedisin sen ya. Anam kesin minnacık kalacak ha. Bu çocuk büyümez abi.
Oğuzhan harbiden büyütemiyorum. Bu şey cüce kalacak galiba.
Bu, <laughs> bu cüce fare. Lan baksana doymuyor lan.
Lan minnak kaldı doyma. Çok çabuk yiyor ya. Oğuzhan buna ben tamam buldum ya. Ağzına kavun sokacağım bunu.
<laughs> Oğlum kavun kadar boyu var zaten.
Ya bu ne? Elmalar yarıma düşüyor Oğuzhan.
Abi bir de e, okuduğum yorumlarda şöyle bir şey duydum.
Heh.
En yukarıdaki eşyalar daha fazla veriyormuş.
Aa. Or- oradakileri ben hiç alamıyorum ki.
Evet. Hadi bakalım inşallah Kaan abim yemeği doyurur doyurmaz yemeği diyorum çocuğu. Çocuğu yemek olarak görmeye başladım.
Oğuz doyurmadı.
Ya oğlum.
Doymuyor bu.
Oğlum doymayan çocuk ürettik lan.
Ayı gibi çocuk ürettik bence.
Ay kaç kaç kaç. Kaan abi ben ee... bu ne lan?
Üst kattaki yemeklere bakacağım. Ne var diye.
Şimdi ben çocuğun ağzına elma sokacağım da her türlü senin bir şey getirmen lazım.
Aa, üst kattan olsam bir şey aldım. Konserve aldım. Belki bir işe yarar.
Ha konserve çok pis doyuruyor, getir.
Konserva değil lan. <laughs> Konserve.
Konserva getirsen.
Ben sana konserve getiriyorum.
Konservatuvar getir. Aslında bir tane bölüm olabilirdi böyle konservatuvar, hani müzik yerlerinde böyle fare olur ya. Ha getir amcası.
Bu arada... Aha.
Oley! Lafı koyduk kediye, lafı koyduk kediye.
Woohoo! Baba gidiyorsan bak bak gidiyor.
Bak bak gidiyor bak. Nereye gidiyorsun lan?
Hıyar.
Hıyar gidiyor. Doyurdu tabii karnını, gidiyor. Nerede bunların anası, nerede Kaan abi? Kedi değil, fare.
Bunun anası ya gitmiş şeye alışverişe.
Kesin alışverişe gitmiştir.
<laughs>
<laughs> O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bugün Ratty and Catty ya da Tom ve Jerry ya da Gitarist T V ve Han Kanal oynadık. Ee, bizlere abone olmayı unutmayın. Bol bol like atmayı unutmayın. Görüşürüz.